Sevgili dostlar, iyi akşamlar. Akşam ettik. Yol on üç saat sürdü. Tabii ben gittim, uyudum evde. Sabah, akşam dörde beşe kadar uyudum. Şu gördüğünüz arkadaşlarımla şimdi birazdan tanıştıracağım sizi.
Selamlar.
Annemin bahsettiği o Yiğit abi. Bir de yanındaki Besti.
Ya
<laughs> Yakup Taş. Ee, şimdi Adana'nın açız bir de. Meşhur kebapçılarından birine gelmişiz. E, Adana'nın en iyisi mi demiştim? En iyisi olmasa da bizce Sizce en iyisi.
Bizce en iyisi.
Şehmus. Şeyhmus Usta. Oraya gireceğiz birazdan. Ee, orada konuşuruz, sohbet ederiz. Hem ışıklandırma falan filan da daha iyi olur diyorum. Hadi bakalım gidelim.
Böyle oturalım mı?
Başlayacağım.
Başlattım.
Abi soğanımız tazedir abi. Kırmızı soğandan oluyor abi.
Oo. <laughs>
Abi maydanoz da gidiyor abi.
Eline sağlık.
Orijinal Adana soğanı abi.
Peki, peki ustama sormak istiyorum. Neden bu Şeyhmus Usta'yı çok tercih ediyorlar burada?
Abi tabii öncelikle kalitemiz, sonra damak tadımız.
Diyorsun.
Yani bir yiyen bir daha bırakamıyor abi.
Salatalarımız taze çıkıyor.
Evet.
Hemen abi.
Ondan sonra personelimiz hepsi güler yüzlü.
Kolay gelsin ustalar. Kolay gelsin. Ben sizi işinizle baş başa bırakayım.
Teşekkür ederim.
Bak. Et denince akla Kaan gelir abi. Ete bayılırım.
Kaan yaz aylarında mangalı sokağa kuruyorlar.
Heh.
Hepimiz burada böyle buradaki koltuklar gibi diziliyoruz. Hepimiz burada sıcak sıcak çıktığını yiyoruz.
Ne güzel.
Tabla salatası diyoruz. Salatayı da burada yapıyorlar. Ayranları da kendilerinin. Adana'nın en iyi kebapçısı.
Şura ne şu?
O işte bu içerideki mangalı normalde yazın dışarıda yapıyorlar. Hava soğuk, dışarıda müşteri oturmaz diye içeriye taşımışlar.
Ha, anladım.
Normalde sokak hep duman altı oluyor. Kokusunu indiğimizde hissetmişsindir.
Kokusu çok iyi ya. Te şu, te şu öteden beriden kokusunu aldım ya.
Aynen. <laughs>
<laughs> Hadi gidelim yiyek, ben acıktım.
Hadi gidelim.
Hadi.
Kaan, Adana masasının en güzel yanı bunların hiçbirine para ödemiyorsun.
Nasıl yani?
Sadece kebabı ödüyorsun.
Bunlar parasız mı?
Evet.
Ama kebap ekstra.
Hayır, kebaba zaten normal. Hayır, kebap bak.
Kebap, kebabın tanesi elli lira.
Nereye gidersen git Adana'da bunlara para ödemiyorsun.
<laughs> Öyle mi?
Aynen.
Abi çok iyi ya. Şu etli çiğ köfte mi acaba ya? Etsiz. Hadi yiyelim bakalım yavaş yavaş.
Yiyeceğim.
Ben zaten öyle yerim.
Ha.
Ama şimdi bu çiğ köfte, çiğ köfte normalde dürümle yeriz biz, biliyor musun?
Burada atıştırma.
Elle alıyoruz.
Ha.
Koyuyoruz.
Yardırıyorum böyle. Buradan istersen nar ekşisi de alabilirsin.
Yok, onlar eksiymiş. Bu etsiz çiğ köfte mi şimdi? Etsiz.
Bunu böyle.
Sevgili dostlar, ayran geldi.
Çıkar kasesini.
Çorba değil mi bu şimdi?
Hayır.
Oo, bunu böyle içiyoruz he.
Evet.
Aynen öyle. Ha.
Allah Allah ya. Ne garip şeyler varmış lan. Türkiye'nin her yeri birbirinden farklı he. Doğusu farklı, Anadolu'su farklı.
En güzeli burası.
Hepsinin değişik değişik tarzları var ya. Ayranı da hayatımda ilk defa böyle içiyorum yani.
Burada böyle.
Ama çok güzel. Aşırı güzel yani.
Ye çiğ köfte ye.
Vallahi doydum çiğ köfteye. Karnımı da çok doyurmak istemiyorum ki.
Aa. Doymazsın bununla daha dur.
Yani akşama yiyeceğiz ya full. Ondan. <laughs> O ne ya? Eyvallah. Abi bir dakika.
Seninki daha iyi pişmiş yeşillik.
Şu an beni kaybettiniz. Şu an ben kafayı... Ne yapıyorsunuz siz?
O daha pişmiş sevdiği için benimkini ona verdim.
He. Üç öğünün ikisinde Adana siparişi veren ben.
Ha.
Muğla'daki Adana fiyatlarından, fiyatlarından bir de tatlarından çok memnun kalamadım. Ama şimdi
Şimdi buna bak bakayım.
kokusu bile yoğun. Bir, bir şey demişti böyle. Mesela baklava normalde her yerde baklavadır ama atmosferine göre tadı değişir falan filan diye.
Tuz versene.
Burada da öyle bir şey var herhalde. Porsiyonu büyük. Şimdi onu pideyle gömeceğim bir de.
Bak şimdi. O ekmeği aldın.
Kardeş çatal değil, ekmeğini banacaksın böyle.
Bak. Ekmeği aldın. Üstünü yağına bastırıyorsun.
Heh.
Tamam mı?
Elinle bölüp.
Sonra elinle eti bölüyorsun. Koydun mu arasına? Buradan da soğan aldın mı?
Ee.
Arasına koydun mu? Sardın mı?
Bu.
Sonra gömüyorsun.
Adam direkt gömdü. Tamam, ben çatalla alayım. Aynı şey.
Aa.
Aldım. Koydum.
Bas soğanı.
Ha, çomak, çomak yap.
He. Ne yapayım?
Sar elinde.
Rulo.
Hı. Göm şimdi.
Hayda.
Ya.
Ben buradan çıkmam.
Biberden de
Sevgili dostlarım, size önemli bir sorum var. Bunu bazılarınız bilir, bazılarınız bilmez. Doğru mu?
Doğru.
Bu nedir?
Aa bak burada da var. Heh, bu ne bu? Ne sevgili dostlar? Limon değil mi bu?
Portakal da olabilir.
Bu mu portakal olabilir?
Evet.
Sıkayım bakayım şuraya bir.
Portakal da sıkılıyor.
Çok suyu var bu arada.
Ama suyunun tadına bak.
Yok abi sağ ol. Ya çay içecek misin ben?
Yok teşekkürler. Suyunun tadına bak.
Suyun tadına bakayım.
Tatlı mı ekşi mi?
Şöyle bir tut beni çek.
Bir dakika. Nasıl? Ekşi değil mi?
Bu limon işte.
Değil.
Nasıl değil ya?
Bu turunç.
Turunç.
Evet, portakala benziyor ama suyu limon gibi.
Bunun adı turunçmuş sevgili dostlar ve sadece Adana'da varmış. Ama ben inanmıyorum. Bu bence limon.
Şöyle Akdeniz'e kıyı şehirlerde var.
Ama tadı biraz daha ekşi.
Antalya'da da vardı. Aynen öyle.
Limona göre.
Mesela biz limon kullanmıyoruz, turunç kullanıyoruz.
İyi hadi bakalım. Güzelmiş. Beğendim.
Bu arada Kaan beş dakikada bitirdi.
Bu arada ikisinden de önce bitirdim.
Sildi süpürdü.
<laughs> Bu Adana'da herkes arkadaşlar böyle şişmiş yani.
<laughs>
Ben onlardan hızlı yedim ya. <laughs> Ete hasret kaldım tabii evde. Yani.
Ee, şu an Adana'nın e, bence en güzel yerlerinden Merkez Park'tayız.
Evet, merkez park.
<laughs> Koskocaman bir park.
Daha burasının ucu bucağı yok. Böyle gidiyor.
Buranın gerçekten
Senin sesin gelmez. Mikrofonlar var.
Olsun canım, gelmiyor.
buranın gerçekten ucu bucağı yok.
Gelmesin diye.
Daha bu millet bahçeleri türememişken e, Adana'da çok eski zamandan beri olan bir yer. En güzel yanı şu, birazdan göstereceğiz. Sağ tarafımızda Hilton Savar. Tam ortasında yine Sabancıların yaptığı Orta Doğu'nun en büyük camilerinden Merkez Cami. Hemen e, sol tarafımızda Sheraton var ve bunların arasında da çok güzel kanoların ve birçok su sporlarının yapıldığı Seyhan Nehri var. Şimdi o taraflara doğru gideceğiz.
Bu arada bahsetmediğim şey Adana'nın fiyatları.
Evet. Evet.
Adana kebap, üç tane Adana kebap. Ortaya gelen her şey tabii ki beleş firmadan. <laughs> Ama yüz doksan beş miydi?
yüz doksan.
yüz doksan lira diyelim. Yani kebabın tanesi elli liradan fazlaya geliyor.
Hemen öğrendiğim bilgileri aktarayım. iki bin on, iki bin dört yılında yapılmış ve Türkiye'nin halen en büyük parkıymış. beş yüz dönümlük arazi, yani elli hektara geliyor bu. En büyük şehir parkı bak.
Bilgili adam.
Ya bizde öyle.
<laughs> Kültürlü adamlarla gezmek ayrı. <laughs> Yeah.
Kayıt.
Adana Merkez Camii'deyiz. Aslında diğer adıyla Sabancı Camii. Ee, Sabancı ailesi köken Adana'nın ve <laughs>
Ne kadar ciddi anlatıyor ya.
Ya niye ciddi anlatıyorsun bu kadar? Normal anlatsana.
Orta Doğu'nun en büyük camilerinden bir tanesi. Neden?
Orta Doğu'nun en büyük...
Çünkü yirmi sekiz bin beş yüz kişi aynı anda ibadet edebiliyor bu caminin içinde ve toplam elli sekiz bin metrekarelik bir cami. İlk açıldığı zaman buranın musluklarından şerbet akıyormuş, biliyor musun?
Şerbet mi?
Sabancı hayrını dağıtıyormuş.
Ha.
İçerisi muazzam güzel. Gerçekten. Gel.
Hadi, hadi bir görek bari. Adana'nın en büyük camisinin içi. Allah'ın evi. Adana'nın değil, Orta Doğu'nun en büyük camisi bu arada. Öyleymiş yani. Burada var ya, teravih namazları efsane olur.
Berat kandilleri, özellikle Ramazan'da iftardan sonra sahur saatleri burada efsane oluyor. Çünkü aynı anda tüm Adana halkı hani farklı bölgelerde otursalar dahi buraya geliyorlar. otuz bine yakın kapasitesi var. Üst katları da kullanabiliyorlar. Hanımlar için ayrı giriş yerleri de var. Herkesin kullanımına açık, rahat, ferah, geniş bir cami.
Şuna ne deniyordu ya? Şu, şu kuleye.
Ee, minber.
Ha, bilmem, bilmem ne. Orası bayağı iyi yani. Ama burası tarihiydi değil mi?
Tarihi, yani tabii ki yaşlanıyor. Hani doksanlı yıllarda yapılmış ama tarihi olmasa da Orta Doğu'nun en büyük camilerinden bir tanesi.
Restore edilen bir yer değil.
Bakımını iyi yapmışlar.
Sıfırdan yapıldı.
Okey. Bu arada çok şey yapmıyorum. Kendimi de göstermiyorum. <laughs> Laf oluyormuş, olay oluyormuş. <laughs> Burada. Ondan dolayı sevgili dostlarım, Adana'da Merkez Cami.
Söylentiye göre bu minareler var ya, minarelerin her birini Sabancı kardeşlerin bir tanesi yaptırmış. Hani hayır işlemek amacıyla.
Hmm.
E, Wikipedia'da falan böyle bir bilgi ulaşamazsın ama hani şehirdeki işte e, aynen vatandaşların kendi arasında söylüyor.
Efsane.
İşte bir tanesini Sabancı yaptırmış, bir tanesini Özdemir Sabancı yaptırmış, bir tanesini Güler Sabancı yaptırmış gibi. E, zaten Sabancıların biraz sonra göstereceğiz. Seyhan Nehri'nde Hilton Sağ falan var. Sabancıların fabrikaların ilk bacaları duruyor hala. Yıkılmamış bir şekilde.
Pamuk fabrika.
Adana'ya katkıları çok.
Adanalı iş adamları olduğu için Adana'ya büyük katkıları var.
Aynen. Hangisi benim ayakkabım?
Ayakkabı. <laughs> Sevgili dostlar, Seyhan Nehri.
Evet. Seyhan Nehri'ndeyiz.
Seyhan Nehri dedikleri yer. Ben böyle bildiğin ucu bucu açık bir tane nehir sandım.
Ya.
Meğersem parkın ortasında yapılmış gibi, sonradan yapılmış gibi duruyor.
Ama bunun devamı nerelerden geliyor?
Aslında biraz yurt dışını andırıyor değil mi?
Oraları da göstereceğim sana.
Yurt dışı andırıyor.
Yani şehrin ortasından geçen öğlen mesela belirli günlerde burada kano etkinlikleri yapılıyor.
Burası çok güzelmiş.
Gondollar falan geziyor.
Ayrıca e, Uluslararası Adana Tiyatro Festivali'nde bu Seyhan Nehri'nin içerisinde tiyatrocular e, su gösterileri yapıyorlar. Efsane gösteriler.
Allah Allah.
Aynen, ışıklı yok.
Yüzerek.
Su botları var ya hani şu tavandan
Ha.
İçinden filan çıkıyorlar.
fışkırıyor.
E, karşısı yani Seyhan Nehri'nin bu tarafı Yüreğir'e bağlı, bu tarafı Seyhan'a bağlı. İki ayrı ilçeyi ayırıyor aslında. Karşı yaka dediğimiz yer mesela bak şu karşıda gördüğünüz saat kulesi gibi olan yer var ya.
Evet.
Orası aslında bir asansör, saat asansörü. Ve orası şu anda Adana'nın en lüks, en elit, en pahalı restoranı. Mesela dört beş tane müşteri alıyorlar.
Hayda.
Aynen böyle sevgililer günü, evlilik teklifi, böyle nişan teklifi gibi özel günler için alıyorlar.
İstanbul'da Kız Kulesi gibi olmuş burası.
Hemen oraya bağlayan yer sallanan köprü. Birazdan oraya geçeceğiz.
Tamam.
Sheraton var. Hemen arkanda Merkez Cami var.
Şerif.
Hemen karşında Hilton Sağ var.
Karşıda da Hilton Oteli.
Aslında tam biraz böyle şehri ikiye bölen merkezi bir yerdeyiz.
Hadi gidelim sallanan köprüye.
Haydi gidelim.
Hadi gidelim.
O meşhur bahsettiği sallanan köprü ahanda bu.
Evet.
Martı bunlar
Nehir'in üstüne böyle Boğaziçi Köprüsü'nün küçük
Yok bu ayrı, bin bin.
bindin mi?
simülasyon versiyonu yapmışlar. Halatlarla bağlı, demirlerle falan bağlı değil. O yüzden sallanıyormuş. Millet
Ve biz bunu eğlenceye çevirdik Adanalılar olarak.
Millet bunu Adanalılar eğlenceye çevirmiş. İnanılmaz. Işıklandırması güzel olsa güzel. Bak şu an sallanmaya başladı ki. Şu an yer oynuyor.
<laughs>
İyi tamam, e, zıplayıver çekirge. Oha sen zıplama. Sen <laughs> sen zıplama. Burada korkmazsın. Gerçi burada düşsen daha kötü. Zemine çakılırsın. Vallahi. Benden mi geliyor ses? Ben lan. Sen yapamam.
Böyle sallanmaz tabii de.
Yalnız burası tam fotoğraflık ya.
Evet sevgili Kaan, düşüncelerini alalım.
Sevgili dostlar.
Seyhan Nehri'nin üzerinde sallanıyorsun.
Sadece köprüye bakmanızı istiyorum.
Motor geliyor.
Motor geliyor köprüden. Ne iş? Bişik oldu. Salla bak. Ula motor düşecek. Baksanıza.
İnsanlar geliyor arkandan.
Öyle mi?
Evet.
Ha tamam. Hadi kapatalım.
Tamam abiciğim, kolay gelsin.
Şırdancıya geldik. Bu Adana'nın lezzeti diyarını çekiyoruz video olarak. Şırdan'a geldik abi. Evet. Daha Adana'nın üstünden bir buçuk saat geçmeden Şırdan'a geldik.
Üşüyor musun? İçeride mi oturalım, dışarıda mı?
Yok. Fark etmez. Herhangi bir yerde oturabiliriz.
Var mı heyecan?
Var var. Hiç yemedim hiç. Bu ne oluyor abi şimdi? Et mi bu? Ne bu?
Et değil abi, bu geviş getiren hayvanların midesi dört bölmeli oluyor ya.
He.
O mideden biri bu.
He.
Sana şöyle ilk kez yiyeceksen.
Bak torpilli veriyor şu anda.
Sağlamından bir tane.
Zaten hepsi aynı da burası en güzel yapan yer.
Nasıl yiyoruz bunu? Sıra sıra mı?
Sana anlatır şimdi.
Abi bunun üstüne damak tadına göre limon sosu dökebilirsin. Kimyon, pul biber. Dök sırayla, limonu dök önce biraz. Şimdi buradan yok bir şey olmaz. Şimdi buradan kimyon, pul biber dök üstüne.
O şey, o börekte kıymalı börek var, şey, su böreği.
Pul biber değil de kimyon.
Tamam, damak tadına göre süsleyebilirsin abi.
Kimyonu bol at, korkma.
Abi sen ne yaptın biz? Biz Adana'dayız. Biz nasıl yiyeceğiz bunu? <laughs> Tamam yeter ya.
Ne yaptın Öner?
Nasıl yiyoruz şimdi?
İpi var orada bak, ipini çekeceksin önce. Bir çatal ver abi. Ha, onun içinde çatal var bak.
Bu bu bu. İp nerede ben göremiyorum.
Abi ne çatalı eliyle yesin. Eliyle ye lan.
Tamam, ipini çektirim abi.
Ha, ipini göremiyorum ama.
Bak burada.
Ha şu.
Şırdanı tut. Heh, çek o ipi şimdi.
Çektim.
Çek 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 çek, korkma. Çek. Heh. Çek, tamam. Şimdi o uç kısmından ısırmaya başla.
Buradan.
Evet.
Elini al aynen. Çatalı bırak artık.
Al elini abi. Orijinal yemesi o oğlum bak.
<laughs>
Çatal bıçak hikaye. Heh.
Hmm.
Şimdi biraz daha kimyonu hak ediyor değil mi?
Bayağı iyi bu arada.
Kimyon bunun en güzel süsü. Ne kadar atarsan o kadar lezzetli olur.
Ben ben tırsıyordum da. Bayağı iyiymiş.
Abi adam çekim yapıyor diye beni unuttunuz. Bana
Eee adam orada aç kaldı. <laughs> Ya her yerde var ya, her yerde yiyor ya adam.
Kaç tane yersin?
Üç tane gömerim de gömmeyeceğim.
Neden?
Doldurmayacağım.
Doldur oğlum. Daha bu saatte sana bici bici yediremeyiz. Muzlu süt içiremeyiz. Kebabını yedin. Şu an bunun üzerine yiyebileceğin bir ciğer var. Ciğerciye götürebiliriz.
Aynen.
Tamam.
Ciğerciye de sabah gidecek ama.
İşte sabah diyorum ya, sabah ciğer mi yenir diyor.
Sabah uy sabah ciğer mi yenir abi ya?
Tabii sabah beşte gideceksin, ciğer yiyeceksin abi.
Söylüyoruz da ikna edemiyoruz.
Sabah kahvaltısı ciğer.
Niye sabah yiyorlar diyor.
Evet, doy doymuyoruz.
Çek orayı çek.
Ha? Nereye? Dur çekeceğim orayı. Do doymak bilmiyoruz. Tadımları aşıyoruz. Ciğer yemeye geldik. Burası da meşhurmuş. Valisinden belediye başkanına kadar herkes buraya ciğer yemeye gelirmiş Adana'da. Ortam böyle bir yer ama. Kıraathane gibi. Şöyle ciğer. Babacım şiş maşallah.
Göm göm göm.
Bu nasıl şiş? Nereye kadar geliyormuş? Ben anlamadım ki. Dur bakayım.
Oh mis.
Bir sade soda alabilirim.
Tut bakayım diyorum erken.
Aa, severiz.
Yandım. Ulan.
Tut ekmeği çek.
Dilara abla uyanık mıdır?
Bilmem.
Kimyonu unutma.
Kimyon?
Aa, kimyonsuz ciğer olur mu?
Tabii kimyonu boldur.
Dök dök dök. Soğanı da unutma.
Dört dört kimyonunu.
Soğan yeter ya. Daha ne?
Unutma. Aa, mükemmel. Göm şimdi. Vay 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 vay. Hey yavrum hey.
Abla uyandırmadın değil mi?
Hmm.
<laughs> Ama bu seninki yarın hastanelik olmazsa.
Ya efsane ya. Ben burada bayram ederim. Ee,
<laughs>
yiyin sevgili dostlarım.
Abla Adana.
<laughs> Sevgili dostlar, Adana'nın normal gezme vloglarını bitirmeden önce sabah haliyle size bu nehri, nehir dedim burası. Nehri çekeyim dedim.
Evet, Seyhan Nehri.
Burası diğer taraf. Arkamda cami var. Nerede cami? O ağacın arkasında. Nehir sabah işte bu şekilde. Bu arada mimari olarak gerçekten Adana çok güzel ha. Yerleşim şeyi olarak. Bu arada dün yediğim etlerden dolayı her yerimde sivilce.
Bunlar da eski Adana evleri var. Tam karşıdakiler.
Belli olduğu kadar. Dün yediğim etlerden dolayı her yerimde sivilce çıktı. <laughs> Sabah karın ağrısıyla uyandım. Kalkamadım. Çok güzel. Şehrin tam ortasında kocaman bir nehir. Adam salla bir şeyler yapıyor. Nerede acaba?